Herkese merhaba.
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 Nasılsınız gençler? Bugün gençlerle birlikteyim arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Abur cubur, abur cubur, abur cubur. Bu sefer değişik abur cubur. Hadi bakalım.
Arkadaşım Melis yurt dışına gitti.
Merhaba.
Ve oradan bize böyle değişik bulabildiği abur cuburları getirdi. Yani tatlı ağırlıklı, tuzlu yok aslında.
Burada da öyle genelde aslında. Hı.
Evet, bayağı bir sürü çikolata var. Deneyeceğiz hepsini. Başlıyorum. Jelibondan başlamak istedim. Şöyle. Funny Cubes diye Haribo'nun. Böyle küp şeklinde ve üzerinde suratlar var.
Aa, smiley'ler var.
Evet. Neyle olduğuna bakacağız yani. Böyle biraz şey gibi bunlar. Tofita mıydı?
Evet.
Tofitalar gibi geliyor.
Evet, normal Haribo gibi değil. Oh.
Annem çok merak ederek aldım. Evet. Çilekli diye düşünüyorum.
Ben de şöyle
Çok güzel kokuyor.
İyi, ben de beyazını alayım o zaman.
somonluyu alayım.
Bu bence dişimize yapışacak.
Üstünde 3 tane nokta var benimkinin smiley olarak.
Evet, ikimizde de tel var. İkimiz de şu an işkence yapıyoruz
Evet.
Ama çok güzel sulu meyve kokuyor.
kendimize.
<laughs>
Aa, evet.
Yumuşak biraz.
Dışı gibi hani mat bir tadı yok. Mat tat nasıl oluyor anlatabildim mi bilmiyorum ama. Sulu jelibon gibi tadı.
Evet. Bir şeye benziyor ama.
Parçalandı dışı.
Aşırı derecede.
Tadı neydi?
Benimki sanki mango gibiydi.
Senin?
Çilekli.
Limon.
Beyazlı ne? Ben beyazı merak ettim bir de.
Limon.
Beyaz limon mu?
Galiba tat bir.
Hadi canım, sarı.
Emin değilim. Bana öyle geldi.
Bir dakika, sen beyaz mı yedin demin?
Hı.
O zaman
Ben çilekliden yemek istiyorum.
sarı yiyeyim. Üstünde şekillerin. Ay, kalp var burada.
Ben deneyeceğim.
Göremezsiniz muhtemelen ama kameraya üçümüzün sığması biraz zor arkadaşlar ama.
Pembe olan çok güzel.
Evet, göremedim.
Senin neydi? Elma? Olabilir mi?
Hı.
Tadı yok. <laughs>
Ananas. Galiba.
Evet, sevmem.
Evet, yani karışık meyveler konmuş içine.
Evet.
5 üzerinden puan veriyoruz. <laughs>
Hmm.
3.
3.
Ben de diyeceğim.
Diğeri çikolata. Neyli olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Üzerinde
Goplana yazıyor.
Bu yaban mersini gibi bir şey olabilir. Hani böyle.
içi kıtırlı. Evet. Yüksek ihtimalle yaban mersini şurada.
Bakabilir miyim arkasında neler yazıyor? Çok aha, anlamam ama. Aa, sütlü. Aa, çok değişik bir şey bu.
Hadi ver deneyelim artık.
<laughs> Bu arada gelene kadar biraz erimiş.
Eridi. Evet.
Az önce dolaba koyduk ama.
Evet, bayağı erimiş.
Ben bunları dışarıda bıraktım yanlışlıkla çünkü.
Çok ayıp.
Söylememeli miydim?
Ya.
Açamıyorum.
Açayım mı? Açayım.
Aç.
Oo.
Aa.
Nutella kıvamına <laughs> gelmiş bu. Arkadaşlar.
Nasıl yenecek?
Oo. Isıracağız.
Ben yerim. Hiç acımam. Hiç umurumda olmaz.
Aa, içi beyaz.
Evet.
Hop.
Karamele benziyor.
Bence çok güzel. Hı hı. Karamel topları var galiba içinde. Küçük küçük böyle.
Çok güzel karamel var.
Ve kahve de var bence biraz.
Beyaz böyle yoğurt sosu gibi bir şey var. Ve sanki bana dışı likörlü gibi geldi. Yani böyle değişik likörlü çikolatalar olur ya.
Hı hı. Hı hı. Değil mi?
Benziyor.
Ay bunu ben çok beğendim. Kesinlikle.
Ay şey oldu.
Aa çok güzel bu.
Tatlı oldu yani.
Neydi tabii lehçe yazdığı için anlayamıyorum, lehçe değil mi? Aa, ama bir dakika dur, İngilizce var mı içinde?
Bir dakika. Peki.
Süt, hadi canım. Konsantre süt, süt bilmem nesi. Allah Allah, bir sürü.
Ben dışındaki resimlere göre aldım.
Evet, en güzeli öyle. Peanut var and other nuts demiş.
Fıstık yani. Evet, devam edelim.
Yani neyse, ben buna 5 veriyorum. Güzel, çok beğendim.
3,5.
Aa, beğenmedin mi? Ben çok beğendim.
Karamele benziyor. Ben karamelden nefret ederim. O yüzden 2.
Aa, karamel tek sever var. Ay, iyi, ben 5. Düşürüyorum o zaman. 4 verdim. Belki 5'lik başka bir şey çıkacak orada.
Bu mangolu. Portakal ve mangolu.
Portakal mı o yoksa
Grapefruit da olabilir ama orange yazıyor.
greyfurt mu?
Blood orange yazıyor ama.
İşte şey
Greyfurt.
Grapefruit değil mi?
kan, evet greyfurt ha.
Evet.
Veren, ha.
Bunu sen açayım. Sen kopartıyorum.
İçinden sarı bir şey çıkıyor.
Çok güzel kokuyor.
Ekşi. İçi biraz portakal. Greyfurt'un ekşiliği muhtemelen. Dışı, <clears throat> dış çikolatası çok tatlı değil, içinin malzemesi daha tatlı.
Ay çok tatlı komasına girdim şu an.
Çok sevmedim bunu.
Ben de.
Ha, yenmez mi? Yenir hani böyle kahvenin falan yanında ama deminkini daha çok beğendim.
Ekşi, çok ekşi.
2, 2,5.
Ben 3.
2,5.
Ben gene hiçbir şey beğenmediler. Ay.
Klasik Şimal.
Biraz bir şey içebilir miyiz artık?
Evet.
Şurada bakıp bakıp duruyorum çünkü.
Tamam. <clears throat> Onu Melis'ciğim hem bir gösterelim hem de tadalım bir yandan da. Bu yabancı değil, bunu marketten aldım. Hani soruyorsunuz bazen nereden aldın ya, hatta kuru yemişçiden aldım arkadaşlar. Böyle ağzımız ıslansın birazcık yerken diye. Tropicana pastane limonatalı ve elmalı içecek. Araya bir tane de yerli içecek. Ah, bunu sıkıştırmış olayım. Ay açamadım kızlar. Elim ıslak geldi.
Bardak.
<clears throat> Güzel gözüküyor. Rengi ve şişesi çok hoşuma gitti ama
Güzel kokuyor zaten.
<clears throat> elma kokusu çok baskın değil.
Şerbet gibi.
Güzel. Çok az şekerli. Kötü değil. <clears throat>
Evet, şu an ağzımdaki tatlı tadı aldı yani.
Ve limon, ekşi limon, limonata limonu gibi değil.
Evet.
Lime gibi sanırım içindeki. Güzel. Değişik bir aroma var içinde. Elma.
Yeşil elma.
Elma.
Yeşil elma. Ha, tamam, doğrudur. Güzel.
Evet.
Şimdi sırada ne var?
Şimdi <clears throat>
Draje.
Carrefour'unmuş bu. İngilizce yazmıyor.
Beyaz çikolata, işte gofret gibi bir şey sanırım.
Sütlü bir şeker çikolata drajesi, beyaz çikolata.
Evet, içinde böyle hani böyle mısır topları gibi olur ya, hani böyle gevrek, mısır gevreği. Aa, çok küçükler.
Minnoşmuş.
Evet, burada çok daha büyük.
Fotoğrafta daha büyük duruyor.
Böyle beyaz çikolata.
Beyaz çikolata sevmem. Çikolata dediğin kahverengi olur. Beyaz çikolata mı olur?
Ay bu ne? Ay bu ne?
Bozuk gibi duruyor.
Çok kötü.
Ay çok.
Parça parça dağıldı ağzımdaki o beyaz dış çikolatasının kısmı ve o içindeki mısır patlağı gibi kısmı da gelmedi tadı.
Toz gibi bir şey çıktı bir anda.
Evet. Sanki böyle avuçla Nescafe süt tozu yiyorsun gibi, öyle söyleyeyim.
Evet.
1 puan.
Bir.
Ben de bir.
Halbuki ya şöyle güzel ambalaj yapıyorsunuz. Ne kadar cici duruyor.
Değil mi?
Ne kadar cici duruyor. Yani ne diyeyim.
Gene Carrefour'un bir drajelerinden daha.
Jelly beans.
Arkasına
Aa, bizim yediğimiz şeylere benziyor.
Bean Boozled'lara benziyor.
Evet.
Zaten
Onun için
Bean Boozled'lara
onun için aldım.
aldım.
benziyor.
Çok benzettim, o yüzden aldım.
Yani tabii yani ne yazdığını anlamıyoruz. İngilizce de yok arkalarında.
Var.
Burada hepimizin oje rengi ayrı.
Hı.
Şöyle. Bir dakika.
Bu güzel.
Pembe. Ay hem de ojemle aynı.
Ama yiyemiyorum yani, tellerime yapışıyor.
Sakızlı. Bayağı sakızlı. Aroması yüksek.
Bence güzel bu.
Bu vişne gibi.
Ben bunu yerim yani.
Neymiş bu? Bilmiyorum. Malna diye bir şey.
Maviyi merak ettim.
Güzel.
Mavi değişik bir tadı var. Ben onu yedim demin. Ben de
Ses yoksa video çekmem abi bundan sonra. Hemen son abur cuburumuzu paylaşalım.
Evet, bir tane kaldı. Gene son olarak bir çikolata. Gene erimiş bir çikolata. Bunun üzerinde
Dark chocolate and avocado. Bilmiyorum ne olduğunu. Bir değişik herhalde yine tropikal yiyecek gibi bir şey sanırım. Göstersene.
yani ben elma şekerine benzettim önce.
Yok artık.
Elma gibi.
Bence o bardakta meyve suyu.
Mangolu bir şey bence.
Mango değil ama ya. Mango olsa mango mango değil midir?
Aa, bardakta meyve suyu. Evet, bak pipet var.
<laughs> Şimal hayal gücüne hayran.
Evet ama öyle dedin.
Hayır. Sen elma şekeri dedim dedin. Onu elma şekerine benzetmene dedim.
Ha. Hayır, bence ama <laughs> olabilir. Ben bardakta meyve suyuna benzemiyor mu?
Evet, sarı elma.
Benziyor ama değildir bence.
Tamam neyse. Tadınca anlayacağız sanırım neye benzediğini.
Ay, bütün çikolatalar erimiş.
Benim yüzümden eridi. Ben dolaba koysaydım erimezdi. <laughs> Dışarıda unuttum. Oh.
Ya vallahi son videodan beri bu sesler yoktu. Aa.
Bu bitter çikolata mı sanki?
Evet, bittermiş bu.
Bu çok kötü kokuyor.
Gerçi ben böyle yumuşak da severim biliyor musunuz? Çok kıtır kıtır sevmem çikolatayı ama.
Yesim gelmedi.
Bu çok kötü kokuyor yani. Ben ısırarak yiyeceğim.
Yeme daha iyi.
Hiçbir şeye benzemiyor.
Değişik bir kokusu var şu an.
Ay bu ne? Bu kesin likörlü falan. Bu kesin içinde bunun alkol var.
Olabilir.
Ama olsa yazmaz mıydı arkasında?
Çok, çok kötü.
Böyle <clears throat> evet, ağır bir bitter var.
Çok ağır bir bitter tadı var ve don't.
Bakayım.
<laughs> Hiç beğenmedim. Bir bile değil.
Bir bile değil. Yok ya, o kadar kötü değil.
Bir. Yani sıfır <laughs> olmadığına göre bir.
Ben iki veririm. <clears throat> Advocaat flour.
Bakıyorum.
Evet, bak bakalım.
Şimal yumurta varmış içinde, ondan seviyoruz.
Gerçekten. Sabah ne yaptığımızı <laughs> video bitsin, sabah ne yaptığımızı anlatacağım.
Anlatılacak bir şeyse anlat da.
Sen yumurta sevmiyor muydun?
Aa bakın %1 alkol diyor burada.
Anlatılacak bir şey. Evet.
Hmm.
Nasıl yazılıyor?
Bir o kalmıştı ekran karşısında. <clears throat> Advokata. <clears throat> Yok. Advokat. Ne demek?
Lehçe bak.
Meaning yaz ya da.
Ne? Bir dakika.
No. Advocat.
Neden çıkmadı?
Neyse, bilen varsa yazar. Muhtemelen yazarsınız değil mi? Merak ettik ne olduğunu yadırlar. Ama V, A, V, C, at. Yanlış yazdım. O değil anneciğim. Şu bak, altta İngilizcesi yazıyor.
İngilizcesinden mi çevireceğim? İngilizceden Türkçe mi çeviriyorum?
Evet evet. Aha. Yok öyle bir şey bulunamadı. <clears throat> Neyse, bileniniz varsa yazarsınız arkadaşlar.
Çıkmadı. Ben beceremedim ya da.
<clears throat> Yani ben <clears throat> en çok şu ilk yediğim berili merili olan bir ben
Evet.
Evet, o en güzel çikolataydı.
5 vermiştim, sonra geri döndürdüm ama sanırım bu 5'i hak eden bu oldu.
<clears throat> Bir de ben şunu beğendim.
Haribolar da güzel.
Bunu beğendim.
Ama ay düştü.
Ama dişlerime çok yapıştı.
Evet, o bayağı yapıştı.
Kötü olan şu.
Çok kötü değil.
Aa, yani en kötü böyle şekerin sıfırlanır falan dersin ağzına. Ama <clears throat> değişik bir şeyler tatmış olduk. Melis şimdi bizi böyle pişirmiş, oradan getirmiş bir sürü şeyler. Çok hoşumuza gitti. Teşekkür ederiz.
Keşke daha fazla getirebilseydim ama <laughs> yoktu bir
<laughs>
Olsun.
şey.
Mis gibi tattık hepsini. Değişik bir video oldu. Hep böyle değişik abur cubur falan diyorsunuz. Bizim için de iyi oldu.
Çok küçük bir selam söylemem lazım burada.
Ey Allah'ım ya Rabbim.
Başımın etini yiyen bir insan var. İsim vermeyeceğim. Ama o biliyor kim olduğunu. Selam söylüyorum ona.
Yalnız çok polemiğe açık bir şey bu. Yani
Ama o biliyor. O izleyince anlayacak sonuçta kim olduğunu. Kendimden bahsettiğim bilecek yani.
peki yani peki tamam. İzleyenler de tahminde bulunacak şu mu bu mu şu mu bu mu diye.
Bilemezler ki.
Ya tamam peki o zaman bir şey demiyorum.
Ya bilemezler.
Ben de bilmiyorum çünkü.
Tanımazlar yani.
Sonra muhtemelen söyleyecektir bana da.
Evet söylerim.
Bu kadar arkadaşlar. Değişik bir abur cubur videosu oldu bizim için de. Melis'le de böyle birlikte güzel vakit geçirdik. Şey çekeceğim. Wet n Wild'ın ve Sleek'in yeni ürünleri var elimde ama sıcak da. Yani <clears throat> ürünler hakkında daha tam net bilgim olmuyor maalesef. Böyle akıyor sürekli yüzümden. O yüzden Biraz daha vaktin geçmesini bekliyorum. Ya da böyle hani uygulamalı değil de farklı yorum belki videosu olur. Bu da böyle ek olarak şşş, dalga geçiyor burada anneyle. İşim bitti tabii. Selamını da söyledim.
Evet.
Bir daha almasam bu videoyu kız. <laughs> Tamam. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar hepinize. Başka videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz her zamanki gibi.
Beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bir tane çikolata.
Bir dakika. Şu ses gitsin de öyle bari konuşalım.
Evet.
Saat olmuş artık.
Evet ya.
Eriye eriye.
Ağlayacağım ya. Yok böyle bir şey.